Bugün Yeniköy Kemerköy Enerji Üretim Anonim Şirketi yetkilileri, işçileri, araçlarıyla birlikte kendilerine de neredeyse tahsis edilmiş diyebileceğimiz yaklaşık 100, hatta 100'ü de aşan jandarma personeliyle birlikte söküm, zeytin ağacı kesim ve söküm çalışması için İkizköy'e geldiler. Bunu gören köylüler de burada ağaçların sökümünü, kesimini engellemek için tepki gösterdi. Şu an enerji şirketinin iş yeri konut dokunulmazlığını ihlal ve onları maddi zarara uğrattığımız iddialarıyla birlikte şu anda ifade verdik. Fakat bu kadar jandarma personelini, mesaisini, ulaşımını, yeme içmesiyle birlikte kendilerine tahsis edilmiş gibi kullanan şirket yetkilileri de kamu zararına uğrattığını da biz ifadelerimizde belirttik. İfadeyi veren 4 tane köylümüz var.
Kendi gözlerimizle görmek ve bu işlemi durdurmak için alana gittik. Gittiğimizde biz şuurumuzu kaybettik arkadaşlar. Bu sıcakta, bu mevsimde bu iş yapılmaz. Hangi ziraat mühendisi çıkarsa çıksın, hangisi söylerse söylesin. Burada bizler çiftçiler, bizler üreticiler şunu söylüyoruz. Üzerinde meyve olan ağaç kesilmez, sökülmez, taşınmaz. Bunlar bizim emeğimiz, bunlar bizim alın terimiz. O köy bize atalarımızdan kaldı. Asla bu açgözlü şirketlere vermeyeceğiz, yedirmeyeceğiz. Hiçbir kimsenin de malına zarar etmedik. Asıl zarara uğrayan bizleriz. Kanser hastasından ölen bizleriz. Bizler daha Zehra ninemizin acısını yaşayamadan, daha acımızı yaşamadan bir de toprağımıza girip zeytinimizi söküp taşıyorlar. Tutanak tutulsun, biz de onlardan şikayetçiyiz o zaman. Bize yaşattıkları bunca acı için biz de kendilerinden şikayetçiyiz. Bir tek dalımızı vermeyeceğiz. Ne olursa olsun gözaltına da alınsak, hapse de atılsak o köyü korumaya devam edeceğiz. O zeytin ağaçlarını korumaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Gelsinler öyle.